Merhabalar dostlarım. on altı Ağustos'ta Reina iki sizler için geliyor. Toplamda dört yüz bin T L'lik ödül havuzuyla beraber geliyor. Mini turnuvalara katılan loncalar için beş bin lira, büyük turnuvalara katılan loncalar için on bin lira, Metin sıralamasında seksen bin lira, bosslarda da toplam elli bin lira ödül var arkadaşlar. Haberiniz olsun. bir yüz beş yapısıyla farm emek olarak geliyor dostlarım.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Ee, yavaş yavaş içeriye geçelim abi. Şöyle bir şey söyleyeyim bura hakkında güzel olarak. Metin haritalarında hasar sınırı var abi. Düşük levelli farmla gelişmek isteyen oyuncuları yüksek level metin haritalarına atmak istememiş adamlar. Tamamen adil ve eşit bir şekilde herkes gelişimini sürdürsün istemiş. Ve abi ücretsiz otoav günün yirmi dört saati var serverda. Bize neler vermişler bakalım, karakterimizin şifresini girelim. Klasiktir bir iki üç dört beş altı yedi.
Beyin bedava.
<laughs> Bakıyoruz abi, çırak sandığı açtım hemen. Başlangıç palası fişi, kılıç, art dokuz, ano, yüzükler, maşallah maşallah, kaş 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 kaş
Sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş.
Kaşmir bohça, az daha diyordum ama. Abi baktığın zaman dört tane yüzüğümüz var. Metin canavar, metin canavar, metin canavar, metin canavar. Üstümüzde başlangıç petimiz var. Başlangıç kostümümüz var. Oto avımız var. Başlangıç saçımız var. Cesaret pelerini klasik. Buffy şaman. beş seviye olmalısın diyor. İlk metnimizi keselim abi. Hasar kaçla başlıyor? Hasar elli bir K ile. Hangisi bir kelime değildir? Anı satayım. Güzel güzel. Güzel hasar kanka. <laughs> Tertemiz. Yavaş yavaş N P C'lere geçelim abi. Zırh satısına geldiğimiz zaman yirmi altı levele kadar artı dokuz zırhlarımız var. Silah satısına geldiğimiz zaman kırmızı demir palamız, dolunayımız, geyik boynuzu yayımız, otuz level beta silahlarımız var. Satıcıya gittiğimiz zaman abi art dört taşlarımız, güneş üstü, ay üstü, kırmızı iksir, mavi iksir var. Arkadaşlar sağ üstte sıralama sistemimiz var. Yok edilen metin taşları, en yüksek hasar, bosslarımız, çoğu generali bak. En altları çoğu generali var. Güzel. Metinlere bakıyorum abi. Ruh taşı, beceri kitabı, para kesesi bir milyon, Buffy beceri kutusu, büyülü metal, Buffy kitabı, ruh taşı artı, Gelişim sandığı, gelişim sandığı, bronz yükseltme sandığı, gümüş yükseltme sandığı, Dakana'nın kulağı, ejderha taşı parçası, E T P, karpuz metnine geçtiğimiz zaman aynı şekilde E T P, parça efsanesi, parça efsanesi iki, parça efsanesi bir, yaz sandığı, biyolog sandığı, iplikler, iki M, derece iksirleri, gelişim sandıkları, cevher sandığı, ateş rünü, buz rünü, zümrüt taşı. Güzel. Kar topu metnine geldiğimiz zaman abi. Bak gitgide içerikler artıyor. Gri boya, kırmızı boya, mavi boya, doğa sandığı, cesaret broşürü, <clears throat> pardon, çiçek demeti, doğa filizi, büyülü metal, ruh taşı, yine ateş rünü, buz rünü, ejderha taşı parçası. Doğa metnine geldiğimiz zaman abi. B M yan kesesi, derece iksiri, büyülü metal, parça efsaneleri, biyolog sandığı, Dakana'nın kulağı, okuyamamış olabilirim. Dakana'nın kulağı, tamam. Paskalya metnine geldiğimiz zaman abi. Gelişim sandığı, biyolog sandığı, yakut taşı, kırmızı boya, mavi boya, turkuaz iplik, gri iplik, üç M para kesesi, derece iksiri, parça efsanesi, plakalar, sarı iplik, üç yüz yirmi milyon canı varmış. Özür dilerim, E T P. Metinlerimiz metin haritasındaki bu şekilde arkadaşlar. Yavaştan bosslara da bakalım. Boss kodlarına bakıp geliyorum. Yavaştan bosslarımıza geçtik abi. Ork Lord'undan başlayalım. Bir level alalım biz, değil mi? Levelden dolayı da göstermiyor olabilir. Kendimizi yüz beş yapalım. Hemen biyologlar geldi. Aynen öyle. Levelden göstermiyormuş abi. Mutluluk güssü, lollipop, ruh taşı, bilet parşömeni, gümüş külçe yüz M, liderin notları, kem göz. Oyun içindeyken bu arada muhtemelen bol bol boss kesmemiz gerekecek abi. Ork pençesi, ork pulu, zümrüt taşı, şimşek tılsımı ve inciler. Bir tık ileriye gidiyoruz. Neredesin Azrail? Neredesin cane? Kadın kostüm sandığı, erkek kostüm sandığı, inciler, derece iksiri, sürgün artı basmaları, otlar, ölümcül gücün yüzü, irade gücü yüzü, avcı kılavuzu sandığı, altmış, oo, altmış kaskları, güzel ruh taşı, zen fasulye, yeşil ejderha fasulyesi, erkek saç stil sandığı, bayan stil saç sandığı, Azrail'in sandığı. Güzel. Nemere ile Razador'a yavaştan geçelim. Nemere'de silah gördüm fişi, işlenmiş mücevher kutusu, ölümcül gücün yüzü. Burada kırmızı hayal ağaçlığı, otlarımız var, derece iksirimiz var, sürgün artı basmaları var, Nemere pulu var, P V M efsun nesnesi var. Şundan bir tane alalım ya. yedi yüz doksan sekiz. yüz tane alalım. Niye bir tane alıyoruz? Ejderha Tanrı tılsımı, kostümü Efsun'la, kemer sandığı, liderin notları, Bera'nın kalbi.
Binek efsun nesnemiz de varmış. Binek efsun nesnemizi de alalım. yedi yüz yetmiş. Bundan da yüz tane aldık. Tamam. Razador'a geldiğimiz zaman abi. Şu aradan seçeyim. Ah. Kem göz mücevheri, bilgelik mücevheri, ejderha pulu pençesi, ruh kristali, ortalama efsun nesnesi. Hemen bundan da alalım. dokuz yüz on bir sıfır beş. Bir yandan da hep beraber dropların içerin, e, bossların droplarının içerisindeki malzemelere bakacağız abi. Razador pençesi, bayan stil saç sandığı, parmak kemikleri, otlar, yeşil efsun, yeşil ejderha fasulyesi. Allah'ım ya Rabbim, yeşil efsuna kafa gitti. Binek arttırma kağıdı, yavrucuk kutusu, büyülü metal, silah görünüm fişi aynı şekilde işlenmiş mücevher kutusu. Yavaş yavaş ileri gidelim. Örümcek Barones'e geldik abi. Bak demin drop'u az gözüküyordu, levelden dolayıymış. P V M Efsun nesnesi, yeşil ejderha fasulyesi, ejderha pençesi, araştırmacının üstü, işlenmiş mücevher kutusu, tılsım efsun nesnesi, sertifika sandığı, tılsım arttırma kağıdı, parmak kemikleri, otlarımız, irade gücü yüzüğü, ölümcül gücün yüzüğü, plakalarımız, pul, pençe, bilumum eşya var abi. Ben şu yeni bossları merak ediyorum. Aç alfa mavi kurt diye okuyacaktım. Allah belamı versin. Zaten zor da bulunuyor. Şunları keselim. Anasını satayım. Eskiden biz bunlardan ne çektik be. Böyle içimde kalırdı kesmesem. Yemin ediyorum. Bulmuşken böyle karşıma çıkmış. Palyaço sihirbazına geldiğimiz zaman abi evrim taşı, parşömen kutusu, E T P, kadın kostüm sandığı, erkek saç stil sandığı, binek efsun nesnesi, kanat efsun nesnesi, P V M efsun nesnesi, P V M farm nesnesi. Bundan da alalım. yedi yüz doksan dokuz. Tamam, bundan da aldık. Şebnem arttırma kağıdı, Şebnem efsun nesnesi, kostümü dönüştür, parşömen kutusu, kızıl alev taşı, liderin notları, araştırmacının üstü, zen fasulyesi, tatlı punch, irade gücü yüzüğü, ölümcül gücün yüzüğü. Bir de sertifika sandığımız varmış burada. Yavaş yavaş ileri doğru gidiyoruz abi. Dağ maymunu daha ileriydi galiba. Aynen. Zen büyücüsü Half-Life'dan çıkmış <laughs> diyemiş. Zen büyücüsüne geldiğimiz zaman, bu arada Zen deyince her yere gidiyor. Eski antik çağlarda Zen san-
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kırmızı ot, yeşil ot, mor ot, sürgün artı basmaları, renkli inci sandığı, şebnem arttırma kağıdı, şebnem efsun nesnesi, kızıl alev taşı, yavrucuk kutusu, silah görünüm fişi, işlenmiş mücevher kutusu, biyolog sandığı, orta derece iksirimiz, patron kartı, metin kartı, canavar kartı, tılsım efsun nesnesi, tılsım arttırma kağıdı, iblisin kalbi, kostüm efsunla E T P.
Dağ maymununa geldik abi. Zirve boss'umuz bu. Karizmatik bir duruş sergilemiş. Dur bakalım. Yavrucuk kutusu, işlenmiş müşevver kutusu, silah görünüm fişi, otlar, yansıtma efsun küresi, kadim efsun küresi, kostümü dönüştür, kadim efsun küresi de alalım. yetmiş bir sıfır elli iki. yüz tane de bundan aldım. Ejderha efsun küresi, eşsiz canavar kartı, eşsiz metin kartı, eşsiz patron kartı, ölümcül gücün yüzüğü, irade gücü yüzüğü de vardır. Aynen öyle. Pet efsun nesnesi, ortalama efsun nesnesi, biyolog sandığı ve bilimum yine aynı şekilde eşya var. Boss içeriklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bu arada burada levelli pet de var. Haberiniz olsun. Levelli petimiz de olacak. Canlı yedikleri. Yavaştan diğer detaylara girelim. X tuşunda Battle Pass'imiz var abi. Görüyorsunuz. Metin bonusları, canavar bonusları, metin bonusları, canavar bonusları, Razador, Beransteo, Nemare, Azrail, Lucifer. Baktığın zaman Zodiac palayı artı dokuz yaptığımız zaman metin otuz beş, canavar on veriyor. Zodiac zırhı artı dokuz yaptığımız zaman canavar ve metin veriyor. Burada şöyle güzel bir detay da söyleyeyim. İnsanların V S'lik dizerken kolay bir şekilde farm yapabilmesi adına art dokuz yani abanoz olsun, siyah çelik olsun. Yani normal itemlerde de metin ve canavar olacak abi. Haberiniz olsun. Canlı yediklerim. Şu Efsun, Efsun kısmına geçtim. üç beş tane atalım bakalım. Ortalama Efsun nesnesi. Şuna salladım. P V M saldırı değeri. Artı dört. P V M artı beş. Aa bak daha düşüğü hiçbir şekilde eklenmiyor. Bak gayet güzel bir özellik. Kadim Efsun küresi. Arttırma kağıdı alak. <laughs> Biz bunları deneyecek dedik. Dur bakalım. P V M Efsun nesnesi. P V M ortalama zarar. Bak. Daha düşük geldiği zaman hiçbir şekilde eklenmiyor. Bir kere yakaladın ya beşi. Okeysin. G- gayet güzel bir detay. Gayet güzel bir detay. Binek Efsun nesnesi. Bineğimiz nerede bizim? Bineğim nerede benim? Heh. Başlangıç bineğini atalım bakalım. Bağlı itemlere işlem yapamazsın. Tamam olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu bossların olduğu alandan bir çıkayım. Tekrardan in yapayım.
Başlangıçta Manu ile gayet hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ortalama Efsun nesnesi elli iki ortalama, elli ortalama, elli dört ortalamayı gördük bu arada. elli yedi ortalamayı gördük. Nefis abi. Bu da gayet tatlı bir şekilde oluyor. Haberiniz olsun. Unuttuğumuz, aha genel depocu Helen'i unutmuşuz. Kutsama küresi alalım. Okey. Demin de göstermek istiyordum, gösteremedim. Kardeş beni bir salın ya. Beni bir salın ya. Kadim Efsun küresi. Bak en sondaki Efsun sürekli değişiyor. Gayet tatlı abi. Gayet tatlı. Değinmemiz gereken başka neler var bakalım. Bol bol eventli olacak. iki x boss, iki x metin, zar, balık eventi, boss süresini yarı yarıya düşürme, yerden nesne düşürmeler ve bilumum etkinlik ve event olacak sunucuda. Hepiniz davetlisiniz. Canlı yediklerim. Ih yaparım. Benden bu kadar. Canınızı yerim. Bay bay.